Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Instagram'dan e, profil fotoğrafınızı, daha doğrusu hesabınızı hem de profil fotoğrafınızı arkadaşlar nasıl gizleyebiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle Instagram hesabımıza giriş yapıyoruz. Buradan. Ve burada bir saniye şu üç çizgi, üç üst üste olan çizgiye geçiyoruz. E, ve hesap gizliliğine tıklıyoruz. Burada gizli hesabı böyle mavi ışık yapıyorsunuz. Bakın mesela siyah ışık oldu. Hatta iptal diyoruz. Bakın ben yapmak istemediğim için geri kapatıyorum. Bu kadar basit. Görmüş olduğunuz gibi gizli hesap oluyor. Ve böylece ne profilinizi ne açıklama kısmınızı hiç kimse göremiyor arkadaşlar. Paylaşımlarınıza dahil kimse göremiyor. Size özel oluyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla videolar için beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar ve istediğiniz videoları lütfen yorumlara yazın ve lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.